Sevgili dostum, bugün 21 Mart Nevroz yani Bahar Bayramı. Nevroz Bayramı ne sadece Türklerindir, ne sadece Kürtlerindir, ne de sadece Farslarındır. Nevroz Bayramı bütün insanlığındır, bütün dünyanındır. Biz yeni dünya olarak bu evrensel insan anlayışımızla Nevroz yani baharı bütün insanlık adına tebrik ediyoruz ve bütün dünyaya bahar getirmesini, bereket getirmesini ve bolluk getirmesini diliyoruz. Ve sevgili dostum, bu bahar bayramımızla beraber 10 gün sonra yapılacak olan yerel seçimlerde de vereceğiniz doğru karar ile Cumhur İttifakı adaylarını seçerek özellikle Ankara, İstanbul ve İzmir için şehirlerimizin bahar etmesine, şehirlerimizin hizmete ve berekete kavuşmasına vesile olursunuz.